Bugün sizlerle birlikte karakter çıkarma taktiğini gösteriyorum. Arkadaşlar bana hiç karakter çıkmıyordu.
Nap time.
Sandy, Amber, Leo, hiçbir efsanevi veya bir, bir şey çıkmıyordu.
Ignite this! See ya!
Ben de bu sefer bir karar verdim arkadaşlar. Bir taktik bulmam gerekti. Hemen arkadaşlar taktiğimiz bu. Hangi efsanevi istiyorsanız onu arkadaşlar tam adı kadar çıkıp girin. Adının harfleri kadar arkadaşlar. Bakın. Sandy, Amber. Hangi efsanevi istiyorsunuz? Mesela siz genellikle Amber istersiniz. A, M, B, R. Arkadaşlar toplam beş harf. beş kere Amber'e çıkıp girin.
Fire fuel!
bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Wow, so much heat!
Girdiğinizde altıncı kez tıklayıp geriye gelin.
Woohoo! I flame to please!
Şimdi o buraya Star Park'a girdiğiniz zaman Star Park'ta ne yapacaksınız?
I'm still on fire over here!
Arkadaşlar şu, tam şuraya geçin arkadaşlar. Tam şöyle şöyle şöyle.
Fuego!
Arkadaşlar bu arada oranınız en fazla sekiz olması lazım. Şimdi şunu da şunu da öldürdükten sonra iki tarafı da öldürün. Tam şu ortaya arkadaşlar hedef alın. Tam şu ortaya. Tam şöyle birazcık alayım.
Ignite this!
Buraya atın. Ha böyle. Şimdi burada siz bunun üzerindeyken havaya basın ve çıkın. Ateşler içinde Amber. Buraya gelip onun iki katı kadar basıyoruz. Amber beş, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kod yerine de M, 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 A yazıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Buraya M, M, A yazarsanız kesin çıkar. M, M, A'yı destekleyin. Ben bana yeni Leon çıktığı için efsanevi oranım birazcık düşük, iki yüz altmış. Bu taktiği yaptıktan sonra yemin edebilirim ki gelecek. Karakter geleceğine eminim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben zaten bu taktiği yapa yapa otuz beş karakterim oldu. on sekiz bin kupada. Hiç para yatırmamama rağmen. Arkadaşlar.